Arkadaşlar dairemiz Atatürk Mahallesi'nde, Sincan Atatürk Mahallesi'nde, Ankara Caddesi üzerinde üçüncü ara katta bir daire. Dairemiz ortalama yüz yirmi beş yüz otuz metrekare metrekare aralığında. Dairemiz güney cephe olup cadde üzerindedir. Burası yatak odası. Gayet gerçekten güzel bir işçilik yapılmış. üç artı bir ve full yapılı, görmüş olduğunuz gibi güneş komple içerisinde ve koridor, W C'si, evet, ve banyo. Güzel tasarım yapılmış. Evet, burası salon. Salon ve bir oda caddeye bakıyor. Komple dairemiz duvar kağıtlı olup A'dan Z'ye bütün işçiliği sıfır olmak kaydıyla yapılmıştır. Bura bir odası. Evet, tekrar şöyle gösterelim. Burası salon. Yani tesisatlarına varana kadar su tesisatı, kombi tesisatı, elektrik tesisatı komple yeni yapılmış. Burası vestiyer. Burası petek olmuş. Vestiyerimizi şöyle gösterelim. Şurada. Bu makine yeri. Ben şöyle göstereyim. Tekrar banyoyu görmek isteyenler için. Evet, gayet çok güzel yapmış. Temizliğinizi yapıp oturabileceğiniz bir daire. Dairemizin iskanı var. Açık otoparkı var. Ankara Caddesi'nde. Sincan merkez zaten hemen evden indiğiniz zaman Sincan merkezdesiniz, çarşıdasınız. Yakın. Burası çocuk odası.
Geniş bir çocuk odası var. Yatak odası da burası. Yatak odası, çocuk odası ve mutfak güney tarafında. Salon ve diğer odada kuzeye bakıyor ama cadde üzerinde dairemiz sıcak, kullanışlı, geniş, ferah bir daire. Tamamen içi komple sıfır yapılmış. Gayet çok güzel bir daire yapmış. Ellerine sağlık ustanın. Evet, buradan herkese selamlar söylüyorum. Yazıcı Emlak farkıyla kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık diyorum. İyi günler.